3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 112 Tuna Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Tuna Yayınları sayfa 112 etkinlik yapalım. Aşağıda verilen resimlerdeki tehlikeli durumları önlemek için almamız gereken tedbirleri noktalı alanlara yazalım. Cevap 1. Kazaların ne gibi sonuçlara neden olabileceğini söyleyelim. Cevap: kazalar, kesik, yaralanma, boğulma, zehirlenme ve yanma gibi sonuçlara neden olabilir. 2. Kazalara karşı almamız gereken önlemleri anlatalım. Cevap: Kesiklerden ve yaralanmalardan korunmak için makas ve bıçak gibi kesici aletleri büyüklerimizin gözetiminde kullanmalıyız. Çay doldurmak, tabağımıza sıcak yemek koymak gibi işlerde büyüklerimizden yardım almalıyız. Düşerek yaralanmamak için pencerelerden sarkmamalı, trabzanlardan kaymamalıyız. Merdiven basamaklarını tek tek inip çıkmalıyız. Oyun oynarken birbirimize sert hareketlerde bulunmamalıyız. Büyüklerimiz yanımızda olmadığında havuz, göl, akarsu ve denize girmemeliyiz. 3. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 112 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.